Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
Anne? Claire? Kalbim hızla çarpıyordu. Bunun benim zihnimin bir oyunu olması için dua ediyordum. Bu kişi Claire olamazdı. İmkansızdı. Neredeyse yirmi yıl olmuştu. Anne, gerçekten sen misin? Her kimsen bilmeni isterim ki hiç komik değil. Anne, yemin ederim benim. Uzun zamandır seni ve babamı bulmaya çalışıyorum. Lütfen gelip beni alın. Arayan kim? Telefonun sesini kapattım. Tüm vücudum korkudan titriyordu. O kızımız. Telefonu bana ver. Uzun bir süre telefona baktı. Arayan Claire olamaz. Alo? Baba? Claire? Baba, lütfen gelip beni almalısın. Ne olduğunu biliyorum ve seni affediyorum. Sizi gerçekten affediyorum. Sadece eve gelmeme izin verin. Claire, sen neredesin? Burası, burası çok karanlık. Hiç, hiçbir şey göremiyorum. Çok korkuyorum baba. Eve gelmek istiyorum. David telefonu kulağından uzaklaştırdı ve yavaşça telefonu kapatarak aramayı sonlandırdı. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi çarpmaya devam ediyordu. O Claire değil. Bu olamaz. yirmi yıl önce onu arka bahçeye gömdük. Öldüğünden emin olmuştuk. Beni en çok korkutan da bu ya. Arayan kişi Claire değilse bu olayı başka kim biliyor? Alo?
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.